Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği başlıktan da gördüğünüz üzere yanında kuru ekmek yiyen birini görsen ne yaparsın? Hadi insanımızın tepkisini hep birlikte videoda görelim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Öyle bakıyordum abi ya.
Hayırdır?
Vallahi <laughs> ekmek yiyorum abi, karnım acıktı da biraz.
Karnın aç. Nereden geliyor?
Ben abi memleketten geliyorum. 2 gün önce memleketten geldim buraya da.
Tamam.
Karşıdaydım, Esenyurt tarafındaydım abi.
Kuru ekmek mi yiyorsun?
Vallahi 2 gündür hiçbir şey yemedim abi. Bunu da aşağıda bir fırın verdi. Allah razı olsun.
İçine dolduralım mı?
Yok yok abi ya. Öyle şey değil. Karşıdaydım işte. Cüzdanımı çaldılar. Ben Diyarbakır'dan geldim çalışmaya. 2 tane küçük kardeşim var. Annem rahmetli oldu. Babam da hasta, çalışamıyor.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Öyle işte ona çocuklara işte bakmak için geldim iş bulmaya.
Nerede kalıyorsun?
Vallahi dün gece şeyde kaldım abi ya. Caminin girişinde kaldım. Kapatmışlardı kapıyı, içeri de giremedim.
Vay canına.
İşte çocuklara bakmak için iş bulmaya geldim buraya. Pandemi sürecinden dolayı da 2 hafta önce attılar beni işten. Yani bahane ettiler, çıkardılar abi. Öyle. De hani öyle kokoreç almak için falan gelmedim yani. Öyle bir kokusu geldi, bir bakayım dedim abi. Ya, yanlış anlaşılma olmasın.
Kokusu güzeldir. Kokusu güzeldir. İstiyorsan yaptırayım sana bir tane.
Yok abi, zahmet olur. Olmaz öyle.
Ya niye olmasın ya? Kardeşim benim.
Ayıp olmaz mı abi ya?
Niye ayıp olsun kardeşim ya? İnsanlık ölmüş mü?
Allah razı olsun abi.
Yani biz burayı yeni açtık. Biz burayı yeni açtık. Bu da senin, bizim de sana katkımız olsun. Yapabileceğimiz bir şey oldu mu? Biz buradayız. Her gün gel yemeğini ye. Bir kokorecin lafı olmaz bizde.
Anladım abi.
Yapayım mı bir tane? Yer misin?
Ya, olur abi, az bir şey yapın o zaman.
Güzel bir şey yapayım.
Çok şey yapmayın abi. Az bir şey koysanız yeter abi. Hani kokusu geldi ya, onun tadını alsam yeter.
Tamam.
Çok teşekkür ederim abi ya.
Afiyet olsun. Sana tam mı yapayım, yarım mı yapayım?
Abi çok az, yarım bile çok abi.
Yok yok. Sen şey yap.
Çok teşekkür ederim abi.
Sen akşamları nerede kalıyorsun?
Vallahi işte şeye gidecektim abi bugün. Belediyeye gidecektim de. Hani
Yusuf'cum oradan bir ayran da ver. Domates ister misin?
yok yok abi. Çok, o bile çok abi.
Yok yok olsun. Biber, tuz.
Abi bu vallahi çok bile ya. Ayıp.
Yok olsun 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 kardeşim. İnsanlık ölmemiş.
Allah razı olsun abi. Yemin ediyorum sizin gibi insanlar. Teşekkür ederim abi.
Ver ben çalkalayayım, sen bunu al.
Allah razı olsun abi ya. Vallahi çok şey oldum böyle.
Afiyet şeker olsun kardeşim benim ya.
Allah razı olsun abi.
Sen varsın, biz de varız.
Tamam abi. Yiyebilir miyim?
Kolay gelsin. Burada oturma şansım olur mu 2 dakika acaba? Yemek yiyeceğim de. Orada... Ha pardon. Tamam. Şurada durayım o zaman. Olur mu abi? Ceza falan yemeyin abi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne?
Pardon abi. Bir de burada ucuza böyle döner yapan yer var mı?
Hiç bilmiyorum. Beni çağırıyorlar. Kokoreç yer misin kardeşim?
Yok abi ucuz şey var.
Ya sen ucuzu boş ver. Kokoreç yer misin?
Kokoreç değil de abi, tavuk döner yaptıracağım da ben kendime.
Burada yaptıracağım öyle bir şey yok ki.
Yok mu tavuk?
Kokoreç söyleyeyim ben sana.
Yok abi ya. Vallahi.
Ya yiyor mu yemiyor mu kokoreç?
Zahmet olmasın abi.
Tamam.
Hiçbir şey içmeyeceğim abi. Teşekkür ederim.
Ayran mı kola mı?
Abi ben onun için gelmedim abi ya.
Ayran mı kola mı? Ya sen boş ver, ayran mı kola mı? Ben muhabbet adamım, kafam bitti benim, pardon. Sen söyle, içecek ne içiyorsun?
Hiç fark etmez abi ya.
Kola mı ayran mı? Bana kola söyleyeyim.
Hiç olur abi, nasıl isterseniz. Tamam abi. Normalde ben Konya'da yaşıyorum da abi buraya çalışmaya gelmiştim.
Konya'da nerede?
Konya merkezde abi.
Merkez derken merkezin neresi?
Altıntepe Mahallesi var, biliyor musunuz orada?
Biliyorum.
Oradayım ben normalde. İstanbul'a geldim çalışmaya da burada da her yer pandemiyi bahane buluyor. O yüzden işsiz kaldık.
Ne iş yapıyorsun normalde?
Normalde bu su tesisatını bilir misiniz? Orada su tesisatı yapıyordum ben. Burada da yaparım diye düşündüm de eleman almıyorlar ya. Hani dedim burada kafeler falan var, belki orada da çalışırım.
Burada şu anda öyle bir durum yok. Öyle bir lüks de yok şu anda da. Nerede kalıyorsun şimdi?
Vallahi abi bir tane şey buldum. Bodrum katlı bir yer buldum.
Nerede?
Şu Madenler Mahallesi mi ne var? Arka tarafta kalıyor.
Madenler burası.
Orada büyük ihtimalle. Bodrum var, orada kalıyorum abi. Yani Bodrum katı olduğu için sıcak oluyor. Soğukta olmuyor çok şükür.
Allah yardım etsin.
Amin.
Sizin bildiğiniz kafe falan var mı böyle çalışabileceğimiz abi? Kafe olur. Her türlü iş yaparım. Hurdacılık olur.
Valla normalde var da şu anda her yer kapalı olduğu için yok. Yani ondan dolayı diyorum. Yoksa öyle bir şey olsaydı ben seni yollardım.
Anladım.
Şu anda her yer kapalı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben halledeceğim, bırak. Ben geleceğim ben sana.
Çok teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
Ama sıkıntı olmaz değil mi? Ceza yemeyiz abi.
Ya yok yok ye kardeşim sen ya. Keyfine bak.
Ya çok pardon abi, bir şey desem kızmazsan olur mu?
Yo, neden kızım?
Biz aslında bir sosyal deney çektik.
Bırak şimdi.
Vallahi bir aç kalan insana yardım ediyor musunuz, etmiyor musunuz diye. Kameramızın şu ileride <laughs> bir el sallarsanız seviniriz abi.
Aa, çok.
Kusura bakma tekrardan, hakkını helal et.
Çok yo, estağfurullah. Helal hoş olsun.
Gerçekten çok iyi bir tepki verdiniz.
Afiyet olsun, şekerli olsun.
Bunun parasını da biz verelim size.
Estağfurullah.
<laughs> Vallahi verelim.
Aşk olsun.
Ya ben size bir şey söylesem kızmasanız olur mu?
Nasıl olsun?
Normalde <laughs> kusura bakmayın şu an biraz şey oldu. Biz sosyal deney çekiyoruz. Kameramız da şurada.
Sıkıntı yok.
Kameraya bir el sallama şansınız var mı peki? <laughs> Kusura bakmayın tekrar. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten halkımız çok güzel tepki verdi. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.